Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere 3D yayınlarının TYT denemelerinden birincisini çözeceğim arkadaşlar. Denemeyi biraz inceledim. Bir önceki çözdüğümüz yayına göre arkadaşlar biraz daha işlemi bol diyebilirim. Zor demiyorum ama uzun sorulardan oluşmuş arkadaşlar. O yüzden biraz vakit alıyor. Netleriniz eğer beklediğinizden düşük gelirse moralinizi bozmayın. Çalışmaya devam edelim deyip denemeye geçiyorum arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Aşağıda 10 eş bölmeye ayrılmış ilaç şişesi ile üzerinde 6 eş bölmeye ayrılmış şırınga ve içlerinde bulunan ilaç miktarları gösterilmiş. Arkadaşlar herhalde turuncu yerlerde vardır diye düşünüyorum ilaç. Yani bunun 4 bölü 6'sı. Şu arkadaşın da 3 bölü 10'uymuş. Tamam. Şimdi diyor ki şırınga içerisindeki ilacın tamamı şişe içerisine boşaltıldığında şişenin %60'ı dolmaktadır. Tamam. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşın ne kadarı dolu şişenin? %30'u. Peki %30'u arkadaşlar bu şırınganın içindeki şunlara ben x diye vereyim. Bu %30'un içine arkadaşlar 4 tane x ekleyince %60'ı mı doluyor? Şuna da şişe diyeyim. Tamam. Şişenin %30'u doluyken %60'a çıkması için ne olması lazım? %30 olması lazım. Şişe çarpı 30 bölü 100 eşittir arkadaşlar 4x olması lazım mantıken. Buradan işleme devam edersem arkadaşlar şişe eşittir. Şöyle bir sadeleşme gördüm. 3 şişe yaptı gördüğünüz gibi. Çarptım. Buradan da 40x yapmış oldu arkadaşlar. Peki iki tane bilinmeyen oldu. Nasıl çıkacağız işin içinden? Evet, gördüğünüz gibi şırınganın tamamı 1.8'miş. O zaman ben bunları x yazmak yerine burada 6 tane bölme var. 1.8'i 6'ya bölersem ne yapar? 0,3. Bunlardan hepsi 0 bölü 3. 4 tanesi ne yapar arkadaşlar? Yani x gördüğüm yere 0,3 yazarsam soru çıkacakmış zaten. 3 çarpı şişe eşittir 40 çarpı 0,3. 0,3 nasıl yazılır? 3 bölü 10 diye yazılır. Sadeleştirmeler var. Sadeleşme var. Şişe bizim 4 çıktı. Neyi soruyor? Şişenin yukarıdaki ilk hali kaç mililitre ile dolar? Hemen 4'e atlamayacağız o zaman. Bunun içinde ne kadar vardı arkadaşlar? 3 bölü 10'u doluydu. 7 bölü 10'u şu benim boyadığım yer boştu. Demek ki 4'ün 7 bölü 10'unu bulacağız arkadaşlar. 4 çarpı 7 bölü 10 28 bölü 10. Bu da arkadaşlar nedir? 2,8 olur. Gördüğünüz gibi birazcık uzun oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. Pozitif tam sayılar kümesi üzerinde kare içerisindeki m işlemi m sayısının yarısından küçük olan en büyük pozitif tam bölenini gösteriyormuş. Tamam. 60'ın bölenlerini düşünelim arkadaşlar. 1'e 60, 2'ye 30, 3'e 20, 4'e 15, 5'e 12 ve 6'ya 10. Diyor ki Yarısından küçük en büyük. Arkadaşlar yarısından küçük en büyük gördüğünüz gibi kaç var burada? 20 var. Demek ki şu artık 20'ymiş. 2 kere 20 40. Demek ki şu kare içerisindeki m eşittir 40 olacak. Tek tek bakacağım arkadaşlar o zaman hangileri olabilir diye. Çarpanlarına bakıyorum arkadaşlar 120'nin şuraya yazı vereceğim. 120'nin çarpanları 1'e 120, 2'ye 60, 3'e 40, 4'e 30, 5'e 24, 6'ya 20. Devam da edebilir. Varsa 8, 15 falan var. Onları yazmayacağım. Ne diyordu bu? Yarısından küçük. 120'nin yarısı kaç? 60. 60'tan küçük olan 40 var. Evet. 120 oldu arkadaşlar. 160'a bakacağım aynı şekilde. 1'e 160, 2'ye 80, 3'e bir şey yok. 4'e 40. Arada başka sayı yok. Gördüğünüz gibi 160'ın yarısı 80. 80'den küçük olan 40. Bu da oldu. 150'ye bakacağım şimdi arkadaşlar müsaadenizle. 1'e 150, 2'ye 75, 3'e 50, 75 yarısı. Yarısından küçük olan 50 var. Ama bunlar 40 istiyordu. Demek ki 150 olmadı. Cevap 1 ve 2 oldu. Evet. Bir bilim insanı yaptığı bir incelemede gerçek büyüklüğü 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 10 santim olan bir mikroorganizmayı mikroskopun en üst ayarında 0,16 çarpı 10 üzeri eksi 2 santim büyüklüğünde görmektedir. Buna göre bu mikroskopun en üst ayarında gerçek büyüklüğü bir şey bir şey olan mikroskopun büyüklüğü kaç santimdir? Oran orantı sorusu arkadaşlar bu. Sadece sayıları gıcık vermişler. Bakın şimdi. 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 10 eksi 10 neye eşit çıkıyormuş? 0,16 çarpı 10 üzeri eksi 2. Sorduğu soru ne? 2,56 çarpı 10 üzeri eksi 6 x. İçler dışlar yapacağım arkadaşlar. Yani ne olacak? Şunu da şunu çarpıp şuna böleceğim. Yazayım. 2,56 çarpı 10 üzeri eksi 6. Şöyle virgül yapayım kafam karışmasın. 0,16 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 10. Evet. Sayılarla birazcık uğraşacağız. Ben bunları tam sayı yani şu 2,56'dan kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım o yüzden. 256 yaptım bunu. Tamam. Burayı büyüttüysem burayı küçülteceğim. Bu 10 üzeri kaçtı? Eksi 6 mıydı? Ben bunu 10 üzeri eksi 8 yaptım o zaman. Şu 0,16 idi, kurtulmak istiyorum. 16 yaptım. O zaman eksi 2'yi 2 küçülteceğim. 10 üzeri eksi 4 yaptım. Aşağıdakinden de kurtulayım. 64 çarpı 10 üzeri büyüttüğüme göre burayı küçülteceğim. Eksi 11. Cevap bu olacak. İnşallah bulacağız şimdi. 250'yi 64'e böldüm. Şurası 4. 4 kere 16 64. 10 üzeri eksi 12 oldu. Bakın şununla şunu çarptım. Bölü 10 üzeri eksi 11. 10 üzeri eksi 12 10 üzeri eksi 11'e bölersem burada 10 üzeri eksi 1 kalır. Yani cevap 64 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu da nasıl yazılır? 6,4 olarak yazılır. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 soru da zor değildi bu sayfadaki ama 5 dakikadır işlem yapıyoruz. O yüzden demek istediğim buydu. Hani arkadaşlarınız sormuştu bunu zor mu diye. Zor değil gençler. Sadece işlemleri uzun geldi bana. Belki de 3, 4, 5'ten sonra bana öyle gelmiştir. Onu da bilemiyorum şu an. Tamam. Neyse biz devam ediyoruz.
Evet, ne diyor bakın. ABCD 4 basamaklı sayısıyla BCD 3 basamaklı sayısını alt alta yazarak toplamak isteyen Anıl. BCD 3 basamaklı sayısını yazması gereken yere göre bir basamak sola kaydırarak yazıyor ve sonucu 1953 fazla buluyor. Şimdi biz Anıl'ın yaptığı hatayı birlikte yapalım. Tamam. Sayı vererek yapacağım ki daha rahat anlayın arkadaşlar. Tamam. Şimdi mesela siz 1256 ile 125'i toplayacak olun. Tamam. Ancak Anıl şöyle yapıyor. 1256 ile 125'i buraya yazıyor. Yani buraya gizli bir sıfır vermiş oluyor. Bu toplayacağı sayı normalde x ise bakın bu 10x oldu. 10 ile çarptı bilmeden arkadaşlar. Bunu bu tarafa kaydırmak, sol tarafa kaydırmak arkadaşlar 10 ile çarpmak demek. Demek ki normalde x ile toplayacaktı. Şimdi 10x ile topladı. Aradaki fark ne kadar? 9x fazla topladı. Tamam. Bunu anlatmaya çalışıyor. 9x de neye denk gelmiş? 1953. O zaman 9x eşittir 1953. Herkesi 9'a bölüyorum. Şöyle bölüvereceğim. 19'un içinde 9, 2. 15, 1. Evet. 7. 217 çıktı arkadaşlar sayımız. Bakalım neyi soruyor şimdi. Anladınız değil mi? Bakın x 10x oldu. Çünkü sola kaydırdım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 217 demiştim. 2 kere 1 2, 7 daha topladım ve 9 elde edilmiş oldu. Evet, bunu hallettik. 5. soru. A ve B pozitif tam sayıların en büyük ortak böleni ile en küçük ortak katı tek sayıdır. A ve B'nin en büyük ortak böleni en küçük ortak katı. Arkadaşlar iki tane sayının çarpımı EBOB ve EKOK'larının çarpımıdır arkadaşlar. EBOB'u da tek, EKOK'u da tekse tekle tek çarparsam tek çıkar. Demek ki benim A çarpı B'm kesinlikle tek. Yani bunların içinde hiç 2 yokmuş arkadaşlar. O zaman A da mecbur tek ve B de mecbur tek. Başka çareleri yok arkadaşlar. Çünkü bir tane çift olsaydı kesin çift çıkacaktı. Mesela EBOB çift olsaydı sayı çift olurdu falan filan. Tamam, bunlar tek herkes. Tek üzeri tek. Teksin. Tek çarpı tek. Teksin. Şöyle yapayım. Bunlar onu sormuyor herhalde. Tek eksi tek çiftsin. Neyi soruyorsunuz? Çift. Evet, yalnız 3. Şurası önemli arkadaşlar. Şu EBOB çarpı EKOK sayıların çarpımı. Bunu unutmayın. Evet. Biraz kolaylaştı bence şu an sorular. Ali, Berk ve Cenk isimli 3 kardeşin bankalarında bulunan para miktarları sırasıyla ATL, BTL, CTL. Hikayeye geçtim. Ali diyor ki bankadaki paramın tamamı Berk abime versem de eve alamıyor. Ali Berk'e para veriyor ve paraları yetmiyor. Tamam. Berk diyor ki doğru alamıyorum ama ben bankadaki paramın tamamını Cenk abime versem ev alabiliyor. Hatta tapu masrafları bile çıkıyor. O zaman ben hemen şunu yazarım. Yani Ali ile Berk birleşiyorlar. Ev parasına da ne diyeyim arkadaşlar? Ev diyeyim direkt ya. A artı B ev yapmıyor. Tamam. Ali ile Berk kurtarmadı. Ama Berk ile Cenk evi alıyorlar. Yani bu bakışta direkt C'nin A'dan büyük olduğunu görüyoruz. Çünkü değişen şey C ve ev alınabildi. Sonra Cenk diyor ki Berk evet tamam.
Evet Berk, doğru söylüyorsun. Aynı zamanda Ali bankadaki parasının tamamını bana verirse ev fiyatını elde ediyorum. Cenk bunu diyor ki evet Berk doğru söylüyorsun. A ile C'nin. A artı C anca eve denk geliyor. Tamam, şimdi C A'dan kesin büyüktü. Peki BC ile AC arasında nasıl bir ilişki kuracağız arkadaşlar? Şimdi oradayız. Bakalım. Berk Cenk abisine para verince tapu masrafı da çıkıyordu. Yani şu evin üstüne biri de tapuyu ödeyebiliyor. Tamam mı? Tapu da gelince eşitleniyor herhalde. Ancak Ali ile Cenk paralarını birleştirince tapuya, o masraflara şey kalmıyor. Sadece ev parası çıkıyor. Demek ki arkadaşlar buradan bakınca B de A'dan büyük. Yani en az para Ali arkadaşımızda var. Tamam. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oluyor bakalım. En büyük para kimde var demiştik? C'de var demiştik. En küçük de A'da olmuş oldu. Yani A, B, C. Peki Berk ile Can arasında bir ilişki var mı? Hemen ona bakalım. Berk ile Cenk pardon. Berk doğru söylüyorsun diyor. Evet, zaten o yüzden onu yapmışız. Tamam, doğru oldu. Yani düşündük, başka bir şey yapmadım. İşlem falan yapmadım aslında. Tamam. Rakamları ikişerli toplamlarının çarpımı 10 ile tam bölünebilen 3 basamaklı doğal sayılara 13 sayıları deniyor. Örneğin 342 için 3 artı 4 çarpı 4 artı 2 çarpı 3. İkili ikili topluyorlar arkadaşlar. Onun katı ise adı 13 sayısı oluyor. Şimdi o zaman ben de topluyorum. 7 artı A, 9 artı 7 ve A artı 9 eşittir onun katı. Şimdi burada şöyle bir çakallık gördüm arkadaşlar ben. 9 artı 7 16. Bir sayının 10'un katı olması için içinde 2 ve 5 olması lazım. Biz 2 ihtiyacımızı 16'dan karşılıyoruz. Bunda bir sürü bolca 2 var. Bize 5 lazım. 5'i bulmak için. Şimdi bu 5'in katı olsa 3 olur, 8 olur. Bu 5'in katı olsa 1 olsa bakın 10, 6 olsa olur. A'nın alabileceği değerler bunlar. 3, 11, 17, 18. Tamam. Bu da böyle oldu. 8. sorumuz şu şekilde. Arkadaşlar yeşillerle işlem yapıp sarıları buluyorlar. Tamam. Bakın dikkat. Eksi 4 altıgeni ile bir altıgeni çarpıp 12 bulacağım. O zaman burası kesin eksi 3. 2 ile eksi 3 arkadaşlar çarpacağım. Buraya yazacağım. Demek ki eksi 6. 5 ile bu artı mı? 5 ile bir şeyi toplayacağım. Eksi 6 çıkacak. O zaman şu altıgende eksi 11. Eksi 4 ile de eksi 11'i toplarsam x eksi 15. Evet, bu bir tık daha kolaydı. 9'a bakıyorum. Ben kolaydı diyorum. Yapamazsanız da canınız sağ olsun. Öyle kafaya takmayın. İnsan bazen göremeyebilir. Bizim de başımıza geliyor. Siz işinize bakın. Deneme çözmeye devam edin. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıda verilen 10 birim kareden oluşan tabloda aynı satırda bulunan beyaz karelerdeki sayıların çarpımı aynı satırdaki sarı kare içinde yazılmaktadır. Tamam. Çarpanlara ayıracağım. Zaten hepsi asal. Oh ne güzel. Kareler içinde yazan sayının sayma sayısı olarak yeşil karedeki sayı en fazla. Bu tarafa en büyükleri yazarım. Bakın 13, 1, 7, 1, 5'e 1. En fazla yapacağım. 13, 20, 25. Tamam. O da öylelikle bitti. Evet. Yine uzun bir soru.
Bakalım sorumuza. Ne diyor? Aşağıda içerisine eş basamaklarla oluşturulmuş merdiven konulan dikdörtgenler prizması şeklinde cam havuz gösterilmiştir. Ahmet'in boyu havuzun yüksekliği aynıdır. Berk'in boyunun 4 katı Cenk'in boyunun 3 katına. Şuraya yazıyorum. 4 Berk eşittir 3C. Ahmet'in boyunun 3 katı 3A eşittir 5C. Ondan sonra da bir şeyler vermiş. Şimdi Ahmet bu mu? Evet, bu Ahmet. Arkadaşlar şimdi ben 3, 4, 5'i falan gördüm ya. Bunlar arkadaşlar muhtemelen ya isterseniz bunları şöyle de eşitleyebilirsiniz de 60'a gidecekleri belli. 3, 4, 5 var işin içinde, tamam. Şimdi Ahmet'in boyuna 20 desem. Bakın 60 yapmaya çalışıyorum her tarafı, tamam. Daha rahat anlarsınız diye düşünüyorum. Ahmet'in boyunu 20 yapacağım. Tamam, 20x. 3 kere 20x 60x. O zaman C 12x. 5 kere 12x 60x oldu. Şimdi buraya 12x yazdım. 3 kere 12x 36x, demek ki B'ye de 9x kaldı. Hepsi denk gelmiş oldu arkadaşlar. Tamam. C'ler 15'te eşitleniyor diye 60'a götürdüm ben. Kafamdan ekok yaptım aslında. Şimdi o zaman basamak bir dakika. Bu çocuk 20x. Basamak başına o zaman 5 tane basamak var. Bunlar hep 4x mi? Tamam, bakın bunlara da yazı verdim. 4x, tamam mı bunlar? Yani şöyle boylar aslında bu da ben öyle yazdım. Evet, şimdi Berk'i 2 numaralık basamakta dik durursa. Berk nerede? Şurada. Berk burada dik durursa 12x'lik mesafe kalıyor. Suyun altında kalır. Berk'in boyu kaçtı? Berk'in boyu 9x'ti. Şuraya yazayım da karışmasın. 9x'lik adam 12x'lik su varsa suyun altında kalır. Doğru. Cenk. Cenk'in boyuna hemen gidip bakıyorum. Cenk 12x'ti. Dik durursa nerede? 1 numarada. Oo, buradan buraya 4, 6, 4, 8, 12, 16 var. Yani bu arkadaş da suyun altında kalır. Çünkü su 16x geliyor buna. Cenk 2 numarada durursa suyun altında kalır. Cenk 2 numaraya taşıdım. 12x yaptı. Cenk'in boyu da 12x'ti arkadaşlar. Yani yetişemiyor. Tam böyle ucunda kalıyor. Bu da suyun altında kalır arkadaşlar. Yani bu da doğru olmuş oldu. Tamam. Bir sonraki videoda 11'den devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.